Herkese merhaba, ben Canan. Bugün sizlere blue cheese sos tarifi vereceğim. E, buffalo soslu kanat tarifimin yorumlarında çok fazla benden blue cheese sos yapmam istendi. Hatta çok acil yapmam istendi. E, ben de baktım evde hazır malzemelerim var. Aslında böyle planladığım bir e, tarifte değildi ama e, malzemelerim hazır varken hemen size bu sosun tarifini çekmek istedim. Hatta bugün de başka bir çekim yapmıştım. Böyle hazır makyajım da e, yerindeyken dedim e, hemen bu sosun tarifini size çekeyim ve hızlı bir şekilde e, kanala koyayım. E şimdi tarife geçmeden önce bu tarifte sour cream kullanılıyor. Sour cream Türkiye'de yok. O yüzden e, bunu evde sizin yapmanız gerekiyor. Ben aslında onun yapılışını da burada size göstermek istiyordum ama benim evimde de <laughs> şey yokmuş, e, krema yokmuş. O yüzden e, şimdi size ben nasıl yapılacağını anlatacağım. Aşağıda açıklamalar kısmını da yazacağım. E, o şekilde yaparsanız gerçekten mükemmel oluyor zaten. E, bir su bardağı kremaya bir çay kaşığı limon suyu koyun ve güzel tel çırpıcılarıyla güzelce böyle çırpın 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 iyice böyle e, kıvam aldığını göreceksiniz zaten. Kıvam aldıktan sonra da e, böyle hafif böyle bir katılaşıyor, böyle kıvam alıyor. E, bir parça böyle bir çay kaşığının ucu kadar tuz ekleyin, onu da karıştırın. Bu şekilde hazır oluyor. Şimdi hemen malzemelerimize geçersek bir su bardağı blue cheese kullanacağım. Onları böyle elimle ufaladım. E, bir su bardağının böyle dörtte üçü kadar mayonez, yarım su bardağı sour cream, bir çay kaşığı Worcestershire sosu. Worcestershire sosu Türkiye'de satılıyor. Migros'larda var. E, genellikle böyle ev yapımı sosların hepsinin hemen hemen hepsinin içinde e, yer alıyor. Böyle çok güzel lezzetini arttıran bir sos. Kendisi de bir sos aslında. E, benim evimde vardı. O yüzden bugün kullanacağım. Evinizde yoksa şart değil kesinlikle. Yani ama gidip alırsanız eğer e, etlere, böyle bu tarz soslara gerçekten çok yakışıyor. Onun dışında tuz ve karabiber kullanacağım. Şimdi hemen yapılışına geçersek zaten çok kolay yapması, yani hiçbir zorluğu yok. E, bir kabın içinde e, blue cheese'imizi, mayonez, sour cream ve Worcestershire sosunu güzelce karıştırıyoruz. Güzel böyle bir araya getiriyoruz. Tuz ve karabiberini ekleyip onları da karıştırıyoruz. Aslında bu kadar. Ondan sonra da tadına bakacağız. Blue cheese sosumuz hazır. Bu kadar kolay da yapması. Şimdi hemen tadına bakacağım. E, ben tadına havuçla bakacağım. Havuç ve kereviz sapı bu sosa çok yakışıyor. Çok güzel oluyor ama tabii ben en çok e, bu soslu kanatla yemeyi seviyorum. E, zaten böyle bir bahane arıyordum tekrar yapmak için. Hazır sosla yapmışken yarın böyle güzel bir buffalo soslu kanat yapıp o şekilde bu sosumu da değerlendireceğim. Şimdi hemen tadına bakıyorum. Şöyle. Hmm. Ay, yutamadım da. <laughs> Aslında havuç böyle daha kolay yutulur sandım ama biraz zor oldu yutması. Çok güzel olmuş, çok lezzetli olmuş. Ee, çok zaten basit bir tarif, basit yapılışı. Ee, mutlaka denemeniz lazım. Ee, buffalo soslu kanat tarifini de yapmadıysanız mutlaka onu yapıp yanına da bu sosu güzelce böyle koyun. E, batırıp böyle güzelce yiyin. Gerçekten bayılacaksınız. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. Eğer beğendiyseniz beğeni basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.